Hiç kendinizi sürekli bir koşuşturmacanın içinde, nefes almakta zorlanan biri gibi hissettiniz mi? Modern hayatın bitmek bilmeyen temposu içinde kaybolmak, bazen nefes almayı bile unutmak ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Ve her gün aynı döngünün içinde sıkışıp kalmak, enerjinizin yavaşça tükendiğini hissetmek. İçinizde bir yerlerde bir şeylerin yanlış gittiğini biliyorsunuz.
Hey, oradaki! Bir şeyler yanlış gidiyor. Ben daha fazla dayanamayacağım. İdare ediyorum ama en kısa sürede lütfen bir çözüm bul diye çığlıklar atıyor.
Ama nereden başlayacağınızı kestiremiyorsunuz.
Tükenmişlik aslında içsel bir uyanışın ilk adımı olabilir. Bir an durup derin bir nefes almak, yeniden başlamak için mükemmel bir fırsat. Doğanın dinginliğinde kendinize dönme zamanı geldi.
Bu yolda yalnız değilsiniz.
Bu yolda yalnız değilsiniz.
Kendinizi yeniden keşfetmek,
Kendinize verebileceğiniz en büyük armağan olabilir. Uzman doktor Seda Ülgen'in eğitimleriyle dengenizi bulun. Gücünüzü geri kazanın ve yaşamınıza yeniden huzur katın. Uzman doktor Seda Ülgen'in eğitimleriyle daha dengeli ve mutlu bir yaşam için ilk adımı atın. Bu yolculukta size rehberlik edecek bilgi ve araçlar burada. Şimdi harekete geçin. Yeni bir başlangıç yapın ve hayatınızda gerçek bir değişim yaratın.